Evet, herkese merhabalar. Uzaklarda arama Trakya Burada diyoruz biliyorsunuz. Ve Trakya Burada'nın muhteşem bir konsepti olan, yeni konsepti olan Esnaf Burada konseptinde bugün neredeyiz?
Esma'nın Şifa Evi'ndeyiz.
Evet, Esma'nın Şifa Evi'nde Esma Hanım'la beraberiz. Burası muazzam kokuyor şu anda. Yani insana huzur veren bir kokusu var. Öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz Esma Hanım.
Ben de.
Nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Esma'nın Şifa Evi'nde Esma Hanım kimdir?
Esma Hanım 1965 doğumlu, Aydın Çineli bir hanım.
Maşallah. <laughs> Çok güzel tanımladınız. Evet, sonra buradaki nasıl diyeyim, macera nasıl başladı? Ya da buraya geliş.
Buraya geliş, çocuklarım işlerini buraya getirdikleri için ben buraya geldim.
Evet.
Arkalarından geldim çocuklarım. Öyle başladı. Bu bitkilerle, bu tür şeylerle maceram nasıl başladı derse çocukluğumdan başladı.
Oo.
Egeli olduğumuz için otlarla çok içli dışlıyız.
Evet, süper.
Ege demek ot demektir. <laughs> Bitki demektir Ege demek.
Ot demek. <laughs> Evet.
Orada başladı. Ailemde, bilhassa babamda, çevremde, bilhassa babaannemde, babaannemin hayatımda bitkilerle ilgili olan yeri çok çok büyüktür. Mesela babaannem dizleri ağrıdığında şey yapardı, derenin kenarına gider, oradan ısırgan otlarını toparlar ve dizlerini onunla döverdi ısırgan otuyla.
Toplar. Aa,
O dalar ama o dalaması babaannemin ayaklarına şifa verirdi.
rahatlatır.
Bir sene boyunca hiç ayak ağrısız dururdu. Bilinçaltında bunlar var. Çocukluktan gelen bir şey var. Biraz büyüdükten sonra işte babamın da çevremizin de evimizde hep otla ilgilidir. Yemeklerimiz, salatalarımız, her şeyimiz, böreklerimiz, bütün yemeklerimiz ota dayanır, bitkiye dayanır.
<laughs> Çok iyi ama. Çok iyi ama. Evet. Organik doğadan geliyor.
Evet.
Evet.
Onun için oralardan başladı. Şimdiye kadar geldim. Ben daha küçük bir yer hayal etmiştim ama bitkiler dünyası çok geniş. Ben onu kainat eczanesi diyorum.
Evet. Kainat eczanesi.
Muazzam bir güzellikte kainatın eczanesi. Allah'ın koyduğu, Allah'ın yarattığı o kadar güzel ki, o kadar işlevli ki kainat. İnsanı kendine mest ediyor Allah.
Ya şu an <laughs> konuşmasından ben mest oluyorum ya. O kadar güzel konuşuyorsunuz ki.
Bak mest ediyor.
Evet.
İşin içine girdikten sonra mesela ben işin içine girmeden ne kadar biliyordum? Bitkilerin yüzde çok bildiğimi düşünüyordum.
Evet.
Yani bitkilerle ilgili çok şey biliyorum.
Evet.
Düşünüyordum, yüzde yarısını bile bilmiyormuşum.
Oo.
Şimdi 200-300 çeşit bitkinin içeriğine, etkileşim maddelerine, bir takım bir şeylerini öğrenmeye çalıştım. Ama daha %2'sini öğrenmedim.
Ve okyanus değil mi? Daha da gidiyor.
Git artık ileriye.
Yok. Evet. Ucu yok.
Muazzam bir şey yani 20 katlı rezidans yap, bitkileri içini koy, hala bitiremezsin.
Bitiremezsin değil mi?
Burada çok güzel bir söz var.
Evet.
Bir ayet-i kerime var. Onu vurgulamadan geçmek istemiyorum.
Tabii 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 tabii.
Allah'ın nimetlerini diyor saymakla bitiremezsiniz.
Bitiremezsin.
Saymayın.
Haydi. Bak, duygusal anlar burada <laughs> vuruyoruz.
Aynen öyle. Evet ya Allah.
Bitmiyor, evet.
Saymayın diyor. Bakar mısın? Renkteki güzelliğe bakar mısın?
Anlatırken hissediyor ya. Esma Hanım falan.
Bakar mısın? Şu gülün güzelliğine bakar mısın?
Evet, burada da muazzam bir sunum hazırladı kendisi. Doğal bitkilerden.
Bakar mısın? Onun için her insanın diyorum ben, kainat eczanesinin içine girin. Gör ki orada neler var.
Değil mi?
Evet, Yunus Emre'nin dediği gibi gör ki orada neler var. Girin içeriye.
Değil mi?
Yani kullanmayacak olsanız bile içeriklerine, desenlerine, renklerine, bir kainat eczanesinden içe devasa büyüklükteki bir kainat eczanesi. Mesela çam ağacı, biz onu görsel olarak bahçemize ektik ama muazzam bir eczane.
Değil mi? Değil mi?
Evimin önünde, ben şu dükkanın önündeki çama bakıyorum.
Burada da var. Evet.
Desem ki benim dükkanımın önünde büyük bir eczane var, yalan söylemiş olmam.
Değil mi?
Tamamen akciğere hitap eden bir ağaç.
Evet.
Bakar mısın? Allah tutar.
Doğal.
Evet. Onun için her gün dükkana geldiğimde şöyle diyorum. İlahi ne büyük güçsün.
Değil mi?
Kokular, binlerce ayrı koku, binlerce ayrı renk. İnsana Allah'la iletişimini güçlendiriyor.
Muazzam. Yani gerçekten şimdi buraya girdiğinizde evet çok büyük bir yer değil ama kendi yerine göre, normal aktarlara göre büyük bir yer. Biz şu an hani sadece kadrajda görebildiğiniz alanı gösteriyoruz. Gerçi yine içeriden görüntülerimizi göreceksiniz. Ama dediği gibi muazzam renkler, muazzam kokular ve gerçekten buraya geldiğinizde şimdi biz de şifayı kapmışız. Esma'nın şifa evinde şifalanacağız. O yüzden hani çaylarımız vesaire hazırlandı şimdi. Gerçekten insanı rahatlatıyor. Böyle muazzam bir koku, böyle muazzam bir ambiyans diyelim, ortam yok başka.
Şeyler
His çok kuvvetli burada.
de, renkler de çok güzel. Bakar mısın?
Ya şunun rengine, evet, aynen.
Hibiskusun rengi bu. Hibiskus.
Muazzam.
Olduğu gibi C vitamini.
Muazzam. Çok iyi. Yani aslında insan doğaya dönse, değil mi? Doğadan beslense, evet, kimyasaldan biraz uzaklaşsak daha güzel şeyler olacak.
Zaten oradan koptuk. Doğadan, özümüzden koptuk çünkü. Doğadan kopmak, özümüzden kopmak. Senin midende, senin enzimlerinde hibiskusla ilgili bunu işlemek için ilaç var senin.
Değil mi?
Vücudun tanımlıyor bunu. Vücut bunu tanımlıyor.
Doğal antibiyotikler diyorlar ya hani, değil mi?
Vücut bunu tanımlıyor. Doğal olmayan hiçbir şey vücut tanımlamadığı için şifa bulamıyoruz.
Evet.
Allah bununla seni kodladı.
Evet.
Kodladı. Doğal olan mesela tarçın inanılmaz güzellikte bir bitki. Senin Vücutunda Allah'ın kodladığı bununla ilgili bilgi var. Geldiği zaman vücut diyor ki tamam ben bunu alırım çünkü benim kodumda, benim DNA içeriğimde bu var.
Şey gibi, aile akraba gibi aslında tanıyor ve alıyor.
Hı hı.
Hani yabancıyı kabul etmiyor.
Tanımadığını almıyor.
Evet.
Kimyasallara diyor ki hücre yapısı kapıdan içeri giremiyor.
Evet. Evet.
Hayır ben bunu tanımlamıyorum diyor. Bununla ilgili bende herhangi bir bilgi yok.
Evet.
Almıyor.
Çok iyi.
Dolayısıyla şifalanmıyoruz.
Süper. Ya işte dediğim gibi tekrar söylüyorum, tekrar tekrar söylüyorum ama yani doğaya dönmek gerçekten insanı daha üst seviyeye taşıyacak. Şimdi biz modernleşiyoruz diyoruz ama aslında <laughs> köleleşiyoruz ve ölümü de daha da yaklaştırıyoruz gibi.
Hayır. Köleleşiyoruz.
Yani eskiden daha fazla yaşadığını söyleniyor insanların. Şimdi babaannem 100 yaşının üzerinde vefat etti.
Tabii, tabii.
Yani ve ben onun hiç ilaç bilmem yani öyle kolay kolay kullandığını. Sarımsağın atardı her gün. İşte çayı gözünü masaj yapardı.
Ha işte tam da oydu.
Bu tür şeyler ve hırka, hani 3-4 tane hırkası vardı üzerinde. Şimdiki gibi böyle kalın montlar falan değil. 3-4 tane böyle kademeli. Şimdi onu sonradan bakıyorsunuz, bunun açıklaması da var. Hani bilimsel olarak hani kat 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 geçişlerde ısı kayıpları daha azalıyor. Yani muazzam bir dönem.
Denge var aslında. Ben şöyle diyorum.
Evet, denge var.
İnsan özünden döndü, özünden koptu.
Evet.
Hem maddi olarak hem manevi olarak özümüzden koptuk. Her şey bizi sardı. Bütün korkular bizi sardı. Onun için. C vitamini ya.
Ama yetersiz görüyoruz vücudumuzu, korkuyoruz.
Bakar mısın?
Şimdi eğer yeterli görsek, bu doğayı alsak içimize.
Bilgilenirsek yeterli göreceğiz ama. Ben bunun hakkındaki bilgiyi öğrendikten sonra hibiskusun C vitamini içerdiğini ve birçok şeye faydası olduğunu öğrendikten sonra hele şunun altın otu diyorlar bu otun ismine. Altın otu. İnsan bakarken bile rengine ve yakından baktığında bile insan şifalanıyor.
Evet.
Bunun içeriğini öğrendikten sonra insan evet ya diyorsun, Allah bunları boşuna yaratmadı.
Değil mi?
Mucizelerin yanından yürüyüp geçiyoruz. Hiç görmüyoruz.
Ama işte gözümüzün önünde başka şeyler var. At gözlüğü takmışız ve oraya hedefe koşuyoruz yani.
Ha işte bütün mesele o Tolga Bey.
Hep koşuyoruz, hep koşuyoruz.
Bütün mesele o.
Hep koşuyoruz. Evet, peki şimdi bu ürünleri satıyoruz. Toz halinde, işte katı halde olanlar var vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Sıvı halde olanlar var. Bunları aldıklarında insanlar hani evde birleştirerek yapabilecekleri bir şeyler var mı? Ya kendileri bir şeyler yapabilirler mi bu ürünlerle?
Tabii kendileri bir şey yapabilirler. Şöyle ihtiyaçları neyse ona göre alım yapıyorlar zaten insanlar. Mesela bir
Mesela örnek vereyim ben. Lafınızı bölüyorum ama diş macunu mesela en basiti.
evet.
Yapabiliyor muyuz bunu?
Çok çok basit. Yani 5 dakikanı almıyor bile. Kendi doğal diş macunu yapabiliyorsun.
Tamam.
İçerikleri olduğu gibi insana şifa.
Sizde var bütün ürünler bu konuda.
Bütün ürünleri bende var.
Peki burada örnek bir tane gösterebilir miyiz?
Tabii ki.
Evde kendimiz yapabilecek olduğumuz çok basit, çok evimizde olan malzemelerle diş macununa nasıl yapıldığını, sağlıklı diş macunu nasıl olduğuna göstermek isterim arkadaşlar. Önce ne kullandık? Hindistan cevizi. Hindistan cevizi. Bir tatlı kaşığı Hindistan cevizimizi koyduk. Arkasından bir çay kaşığından az nane tozu, un haline gelmiş nane tozu. Bir çay kaşığından az soda yani karbonat. Bir çay kaşığı misvak tozu, bir çay kaşığı misvak tozu, bir çay kaşığı zerdeçal. Hepsini içine katıp güzelce karıştırıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Bunun içini zenginleştirebilirsin. Bazıları nane değil de ben nane yağı katmak istiyorum diyor. Bazıları portakal yağı katabiliyor. Artık o sizin zevkiniz neyse, damak tadınız neyse ona göre yapabiliyorsunuz. Bu kadar basit diş macunu yapmak. Hindistan cevizi yağı biraz donduğunda diş macunu kıvamına geliyor. Aynen şöyle. Biraz şimdi karıştırdığımızda donmuş hali diş macunu kıvamı. Şimdi bu oldu mu? Evet oldu. 5 dakika sürmedi bile. Bunu diş macununuzun üzerine koyun ve dişlerinizi fırçalayın. Ne var içinde? Nane tozu, olabildiğini fresh kokusuyla çok güzel. Zerdeçal. Avrupa'da zerdeçalın ismi antikanserdir. Avrupa'daki ismi Türkiye'mize daha bir son 10 senede hatırlıyoruz. Ne var? Mide dostu misvak var. Bütün mide problemlerinde yardımcımız mide dostu misvak var. Karbonat hepimiz biliyoruz. Günlük hayatımızda sıkça kullanıyoruz. Bu kadar basit diş macunu yapmak, içinde flor olmadığı için, hiçbir yan madde olmadığı için, yani zararlı hiçbir şey olmadığı için bu kadar basit kendimiz yapabiliriz. Öneriyorum arkadaşlar. Dil altı tomurcuklarımızdan, dil altımızdan ve dil üstümüzden kanımıza direkt karışıyor bu karışım. Ne kullanıyorsak, eğer hazır diş macunu kullanıyorsak, bunlardan kullanıyorsak dil altımızdan direkt kanımıza karışıyor. Kanımıza zerdeçalın karışmasını ister miyiz? Evet. Misvak tozu, bunların hepsini kanımıza karışıp da bize şifa vermesini ister miyiz? Aynı zamanda şifalanıyoruz. Aynı zamanda diş bakımımızı yapıyoruz.
Evet, az önce muhteşem bir diş macunu yaptık. Siz de izlediniz zaten. Bunu evinizde kendiniz de yapabilirsiniz. Buradaki ürünlerden farklı farklı ürünler elde edebilirsiniz. Kendiniz organik olarak, hani içinde kimyasal olmayan malzemelerden yapabileceğiniz muhteşem ürünlere kavuşabilirsiniz. Esma'nın Şifa Evi'ni ziyaret etmeniz gerekiyor tabii bunun için. Peki Esma Hanım, <coughs> geldik, rahatsızız zaten, hastayız, bunu da ilettik. Hastayım derken hani öksürüklere iyi gelen bir şey mesela.
Mesela bazı insanlar diyor ki ilaç kullanmak istemiyorum, bitki kullanmak da istemiyorum ama istiyor ki ben rahat nefes alıp vereyim. Rahat nefes alıp vermek istiyorum. İkisini de kullanmak istemiyorum diyor.
Evet.
Ben o zaman mentol öneriyorum. Mentol.
Evet.
Çok çok küçük bir parça mentolü kaynamış suyun içine atıyorsun ve onun buharını kendine tutuyorsun. Bronşlarını açıyorsun, insanı rahatlatıyor.
Vicks'ler vardı benim çocukluğumda. Değil mi? Evet.
Eskiden Vicks'leri yapardık. İşte annelerimiz, anneannelerimiz yapardı.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Kaynamış suyun içine atar onun.
Evet, evet.
Şimdi onun yerine onu da yapabiliriz. Mentol çok çok güzel.
Değil mi? Evet.
Çok minik bir parça ataraktan kişiyi rahatlatabiliyoruz. Ben evde torunlarımı da kendimiz de bundan kullanıyorum.
Bu peki bildiğimiz Vicks kıvamında mı yoksa
Mentolden kullanıyoruz. Değil. Bu minik parçacıklar.
tablet şeklinde gibi dişçinin?
Tablet de değil, minik böyle kristal parçacıklar. Mentol dediğimiz.
Ha, anladım. Anladım. Kalın tuz şeyleri gibi.
Ha, kalın tuz gibi.
Anladım. Evet, anladım.
O var, onu şifalanması güzel.
Kullanıyorlar.
Ha, kullanıyorlar.
Evet. Öksürüğe de iyi geliyor diyoruz.
Öksürüğü de açıyor yani. Kişi rahat nefes almasını sağlıyor.
Peki müşteri geri dönüşleriniz nasıl? Hani yani mesela en çok böyle mutlu olan ya da en iyi, yani hani böyle sarılan, ne bileyim işte çok mutlu olan müşterileriniz ya da
Şimdi biz aktarılır olarak bir reçete yazma şeyimiz yok. Yani şunu şunu alırsan şunu iyi gelir, bunu söyleyemiyoruz.
evet. Tabii tabii, muhakkak. Muhakkak. Muhakkak.
Ki söylememiz de uygun değil zaten.
Evet.
Çünkü herkesin vücuduna nasıl etkileşim yapacağını bilmiyoruz.
Hı hı.
Ada çayını biraz fazla kaçırsa tansiyonu çıkarıyor, tansiyonu indiriyor. Biz sadece tavsiyede bulunabiliyoruz.
Evet, evet, evet.
Eğer sorarlarsa tavsiye edebiliyoruz. Ama bazı müşteriler, bilinçli müşteriler diyor ki, mesela geçenlerde gelen bu sarı ottan istedi. Sarı ottan istedi.
Hı.
Ben bir de gelenlere şunu soruyorum. Bunu nerede kullanacaksınız? Daha önceden denediniz mi?
Hı, hemen vermiyoruz.
Hemen vermiyorum.
Oo, çok iyi.
Tabii bunu nerede kullanıyorsunuz? Daha önce denediniz mi? Doktorunuza sordunuz mu?
Hı hı.
Bilgiyi nereden aldınız diye böyle küçük bir şey yapıyorum, konuşma yapıyorum.
Hı hı.
Hem kendim bilgilenme açısından.
Hı hı.
Kendim de bilgileniyorum. Karşıdaki insanın bilmediklerini de ben söylemeye çalışıyorum. Şöyle de kullananlar var.
Hı hı.
Şifa için geri dönenler oldu diyorum.
Hı hı.
Gelen müşterim altın otu istedi ve 2 gün sonra geri döndü. Esma Hanım dedi, o ot gerçekten işe yarıyor ama gerçekten işe yarıyor. Bunu gelen müşterilerinize tavsiye edebilirsiniz. Benim Mide gaz şişkinliğimi aldı.
Oo,
Midedeki şişkinliğimi aldı ve benim daha rahat nefes almamı sağladı.
çok iyi.
Şimdi bu müşterinin kendisi bilgisiyle gelip alıp kullanıp yeniden geri dönüşü. Bu da insanı mutlu ediyor. Yani sattığım bir ürün eğer insana iyi geliyorsa bu insan geri
Evet. Geri dönüşünün olması da çok güzel. Hani geri dönüş gerçekten bu işe yarıyor demesi de çok güzel bir şey.
dönüşleri çok olduğu zaman insan kendini biraz daha mutlu hissediyor.
Evet. Değil mi? Evet.
Tabii.
Yani başarının bir geri dönüşü yani maddesel olarak veya kelime olarak bu oldu diyorlar yani.
Tabii. Kelime olarak.
Bu çok güzel bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Evet, bunu biz de yaşadıkça çok mutlu oluyoruz.
Değil mi?
Harika oluyor. Evet, peki bu konuda başka var mı? Hani bu şekilde gelen ya da çok enteresan bir olay böyle aklınıza gelen.
Mesela ödem atmak için arkadaşım birisi geldi. Vücudumda benim çok ödem var. Ne yapmalıyım? Şimdi yeşim çayımızda, yeşil çay değil, yeşim çayı diye bir çay, yeşim çayı diye bir çayımız var.
Yeşim çayı.
Müşterimiz bunu bir yerden tarifini almış internetten. Geldi. Var mı? Var. Ondan sonra işte içine bir takım bitkiler de ekledi. Sonra
Lafı bölüyorum. Bunu yiyebiliyorum değil mi?
tabii yiyebiliyoruz, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Tamam. Evet. Birkaç bir etkili.
Bitkiler de eklemiş. Sonra yeniden almak için bir daha geldi. Esma abla bana çok iyi geldi diye.
Hı hı.
Şimdi insanlar geldiğinde soruyorlar ödem atmak için ben ne yapayım, ne önerirsiniz diye. Diyorum ki bir müşterim şöyle bir bilgiyle geldi. Ben ona şu şu ürünleri verdim. Geri dönüşü çok güzeldi. Ödemini atmış. Bunu tavsiye edebilirim size. O gidiyor, kullanıyor, geri geliyor. Yeşim çayı çok güzelmiş. İşte içine şunu attık, bunu attık. Çok çok güzel oldu Esma abla diye. Bu geri dönüşler insanı mutlu ediyor. Yeşim çayını burada bulundurmak, müşteriden gelen geri dönüşlere, müşterinin bilgisiyle geri dönüşleri insanları iletmek insanı mutlu ediyor tabii.
Çok iyi. Değil mi?
Tabii insan mutlu oluyor.
Evet. Ya geri dönüşlerin gerçekten pozitif olması insanlarda yani bu işi yapanlarda da şevk oluyor işte onu gelecektim ve daha da üstüne katmaya başlıyorsunuz bu sefer.
İnsan biraz da araştırma ihtiyacı hissediyorsun. Hı. Tabii.
Araştırıyorsunuz, geliştiriyorsunuz. Bu muazzam bir şey gerçekten. Vallahi Esma hocam tebrik ediyorum ya. Yani
Şey yap diyorum ben. İnsan iş yaparken ne iş yapacaksa yaparken ruhuna uygun iş yapması lazım.
değil mi? Severek yapmalı. Evet.
Severek. Hani ruhunla uyumlu mu? Bedeninle uyumlu olabilir. İşte paraya basarsın, şunu açarsın, bunu açarsın, iş yapabilirsin ama senin ruhuna hitap ediyor mu? Ben öyle diyorum. Sorun ruhunuza.
Evet.
Hitap ediyor mu? Evet diyor mu? Ondan onay alın.
O yüzden uymuyorsa zaten sevmediğin bir işte başarılı olamıyorsun.
Ondan sonra işte olmuyor. Ben çok seviyorum.
Kesinlikle bu çok doğru.
Aktar işi çok güzel.
Harika, muazzam. Gerçekten yani burayı görmenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle. Evet Esma abla peki senin başarının sırrı ne?
Şimdi başarının sırrını ben şöyle görüyorum. Daha iyice başarmış olarak görmüyorum kendimi.
Şu anki başarının.
Yani şu anki başarının sırrını önce azim olarak görüyorum.
Evet.
Hani insan eğer misyonunu ve vizyonunu belirlerse, kalkış noktasından varış noktasına insan belirlediyse
Evet.
Önünde kimse duramıyor değil mi?
Dua, tabii önünde hiçbir durmuyor. Bu çıkış noktasında kişi manevi yönden de Allah'a sığınması lazım ablam.
Evet. Evet, değil mi?
Hiç es geçilmeyecek bir durum aslında o. Yani ben bunu başarırım, ben yaparım.
İnanmalı. İnanç.
İnanmalı. Yani misyon ve vizyon.
Evet. Çok önemli bunlar.
O insanı çıkarıyor. Bir de profesörümüzün, bir doktorumuzun bir kitabı vardı. Şurada alabilir miyim Tolga Bey? Hı hı. Şu kitap. Benim hani bazı insanlar der ya, başarım başucu kitabımız diye.
Şöyle yapalım. Evet.
Başucu kitabımız diye. Hı hı.
Faruk Beşer, Profesör Doktor Faruk Beşer'den Başarının Manevi Sebepleri.
Hı hı. Başarının manevi sırları, sebepleri.
Evet.
Bunu okuyunca kaç kere devrettim kitabı. Devamlı okuma ihtiyacı hissediyorum. Bunu okuyunca Allah'ın izniyle insanın başaramayacağı hiçbir şeyin olmadığını düşünüyorum.
Muazzam. Çok güzel.
İnanç.
Kitap tavsiyemizi de vermiş olduk buradan.
Ha, kitap tavsiyemi verdim.
Evet.
Bunu herkesin okumasını isterim.
Evet.
Hedefinde iş yapmak isteyen insanlar olursa benim başucu kitabım budur.
Evet. <laughs> Başucu kitabı.
Bir profesörün Faruk Beşer hocamızın kitabı.
Evet, onu çok söylüyorlar. Evet. Vallahi muazzam bir sohbetti. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Bizi buraya davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz.
Çok çok sağ olun. Ben de çok teşekkür ederim.
Esnaf Burada konseptimizin ikinci çekimi oldu bu.
Hı hı. Çok teşekkür ederim ablacığım ben de.
Allah bize daha büyük çekimler, daha çok çekimler nasip etsin diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Bu kitabı ben de alacağım, okuyacağım.
Hı hı. Bir şey de aktarmak isterim çok kısa.
Buyurun.
Hayatımdaki düşüşlerden bahsedecek olursam 6-7 kere sıfırladım.
Değil mi?
İflasla sıfırladım. İflasla sıfırladım. Yeniden ayağa kalkabilirim ben dedim. Ben yeniden yapabilirim.
Evet. Evet.
Hani Edison'u sormuşlar da
Evet, 99 yolunu buldum ya da 9900, evet.
o kadar demiş,
Gitmeyen.
nasıl yapılmadığını öğrendim.
Evet, evet.
Elektriğin kaç kere böyle yaptığımda yapılmadığını öğrendim.
Evet.
En sonunda başardım. Ben de öyle diyorum. İflas ettim. Yeniden, yeniden, yeniden. İçimdeki o azim insanı ayağa kaldırıyor. Yeniden, yeniden kalkabilirim.
Evet.
Hiç sorun değil.
O sözler, kelimeler efsane olsa da aslında yani hayatımızda gerçekten de bu böyle. Evet, muazzam bir sohbet. Gerçekten çok güzel devam ediyoruz. Artık yavaştan sonuna geldik. Peki Esma'nın Şifa Evi nerede?
Esma'nın Şifa Evi nerede? Bilinmesi çok basit bir yer. E5 karayolunun üzerinde A101 var, BİM var, hani belirli yerlerden.
Hı hı. Evet, evet, evet.
BİM var, Habiboğlu var, hani çok bilinen.
Evet.
Bir de Karofis denilen toptan kırtasiye yeri var.
Evet. Evet.
Tam onun arka sokağı.
Arkasına denk geliyor.
Hı hı.
Tam arka paralelinde.
Yıldız Mahallesi.
Hatta buradan baktığımızda şu an Karofis'in binasını görüyoruz.
Hı hı, görüyoruz.
Evet.
Yıldız Mahallesi, Doğuş Caddesi, No 16'da Esma'nın Şifa Evi.
Bekliyoruz. Ne diyoruz? Uzaklarda arama, esnaf burada diyoruz. Çok teşekkür ederiz Esma Hanım.
Ben de teşekkür
Biz de izleyicilerimize buradan tavsiye ediyoruz buraya gelmelerini, görmelerini, şifalanmalarını.
Başka bir programda o zaman görüşmek üzere diyelim.
İnşallah. Uzaklarda arama, esnaf burada.
Uzaklarda arama, esnaf burada. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.